Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bütün akvaryumlarımı ve bütün balıklarımı içeren bir e, besleme turu, bir vlog tarzında bir e, video çekmek istedim. E, ilk olarak e, kurulumumda daha önceden gördüğünüz yüz yirmi santimlik melek akvaryumundan e, başlayalım. E, hem bu süreçteki balıkların gelişimini, neler oldu neler bitti, onları da hem göstereyim hem anlatayım size. Bu akvaryumu zaten dediğim gibi görmüştünüz. İçerisinde Rio Nanay melekler, e, geophaguslar, çeşitli Güney Amerikan, Orta Amerikan çiklitleri, koridoraslar ve cüce vatozlar yaşıyor. Akvaryumda keyifler gayet yerinde. Gördüğünüz gibi işte <laughs> yem almak için deliriyorlar şu anda ve bir besleme yapalım şöyle. Arkadaşlar Tropical Pro Defense bu şu anda verdiğim yem. E, karışık, içinde başka bir yem daha vardı sanırım. E, gördüğünüz gibi canavar gibi daldılar yeme. Gayet iyiler, gayet iyi durumdalar. Tosunlar maşallah. E, Eliotiler, bu akvaryumda çeşitli sürprizler de oldu bu arada arkadaşlar. Bu gördüğünüz ekrandaki Eliotiler yavrulamışlar. Yavrulamışlar diyorum çünkü hiç haberim olmadı ne halt yediklerinden. Gördüğünüz gibi böyle akvaryumun arka tarafında bir köşede kazmışlar orayı. Yeme de nöbetleşe geliyorlar. Bir sürü yavru birden fark ettim. Kazılmış noktayı görünce bir gideyim bakayım burada neler oluyor falan dedim böyle. Bir baktım bir sürü yavru var. Arkadaşlar bir süre o yavrulara baktılar. Ee, ondan sonra ben bir kısmını sifonladım. Az sonra gösteririm onları da size. <clears throat> Evet, e, akvaryumun içerisi tabanı e, biraz kalabalık. Ben burada cüce vatozlar var, özellikle birçoğu erkek çıkan cüce vatozlar. Bu cüce vatozları arkadaşlar yakalayabildikçe, tuttukça çıkarıyorum akvaryumdan. Ya birilerine veriyorum ya başka akvaryumlara dağıtıyorum. E, bu şekilde Apistogramma macmaster'ler falan var gördüğünüz gibi. Yavrular burada arkadaşlar. E, Ellioti yavruları. Bunlar anne babalarından ayırdığım yavrular. Şu anda beyaz kurt yavrularıyla besleniyorlar. E, burada bu görüntüler daha eski yavrular çıktığında bir süre e, bu şekilde gördüğünüz gibi takıldılar anne babalarıyla. Ben yavrulardan bir kısmını sifonladım. Sifonlayamadıklarımı e, on beş yirmi taneyi onlara bıraktım. Ama tabii onlar zamanla e, diğer balıkların saldırısıyla öldüler. Ya da işte artık belki beslenemediler. Öyle durumlar da oldu. Bir şekilde öldüler. Burada da anne babanın baktığı yavruların son görüntüleri. E, maalesef bu görüntülerden sonra bir daha da görmedim ama çok iyi ebeveynler. İyi bakıyorlar yani bu. Rio Nanaylar'da gelişim gayet güzel.
Geophaguslar e, sağı solu kazıyorlar. Onlardan da bir henüz küçükler ama bir yumurtlama hareketi bekliyorum. Gerçi hiç olmasa daha iyi, bu bir üretim tankı değil ama akvaryumda genel olarak durumlar bu şekilde. Şöyle yan tarafa deniz akvaryumuna geçecek olursak bu akvaryumda da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdiye kadar e, gerçi bir siyano sorunumuz oldu tabanda. Hem biraz nitrat seviyesinden sanırım e, benim arıtıcıdaki ozmoz suyundaki bozulma e, ve ışık kalitesinin düşük olması sebebiyle. Protein skimmer e, hala önde arkaya almadım. E, nasıl topladığına bakıyorum. Şu anda gayet iyi gidiyor. Bununla ilgili bir video çekeceğim bu protein skimmer'ın çalışma prensibiyle ilgili. Çünkü E, pek Türkçe kaynak bulamadım. Ben biraz iki üç gün e, uğraştım seviyesini ayarlamak için. E, şu anda buldum. Onu da yakın zamanda arkaya alacağım. Haftaya arkadaşlar bir paket gelecek bana inşallah Ankara'dan arkadaştan. E, birkaç işte soft mercan gireceğim ve ondan sonra da e, akvaryuma bitki mercan girişini bitireceğim. Ondan sonra büyümesini bekleyeceğim. Ondan sonra da gördüğünüz Maron Clown'lardan inşallah düşünüyorum balık eklemeyi. Yani şimdilik bunlardan düşünüyorum ama fikrim de değişebilir tabii. Biraz sert balıklar. Belki bir yavru alma üretim denemesi de yapabilirim onlardan çift halinde oldukları zaman. Ama işte onu koyduğum zaman e, işte karidesti vesaireydi. Bunlara biraz sertlik yapabiliyorlar. E, bu akvaryumun ışığı yetersiz. Az önce de belirttiğim gibi kendim bir dizilimle PowerLED'den bir e, armatür yaptım. Daha doğrusu yapım aşamasında şu anda. Onu da yakın zamanda oraya ekleyeceğim. E, bitki gelişimlerinde sıkıntı yok. E, fakat e, siyano sorunu e, baş gösterdi. E, arıtıcının da filtrelerini değiştirdim. Reçine falan da ekledim. Burada arkadaşlar e, otuz beşlik küp akvaryum. Gördüğünüz gibi gelişim, bu akvaryum zaten çok düşük destekli bir akvaryumdu. Bu akvaryumun da ışığı çok düşük ama zaten Anubias moss türleri var. Herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor bu akvaryuma. Bir balık bulamadım buraya bir türlü. Kırmızı barb türlerinden bulabilirsem alacağım. Bu gördüğünüz gobiler, peacock bass gobileri buraya koyduğuma biraz pişman oldum işin açıkçası. Çünkü yanına kimi atsam e, kuyruklarını tırtıklıyor. E, küçük cüce vatozlar var birkaç tane akvaryumda. E, daha önce akvaryumda bulduğum yavruları buraya attım. Diğer akvaryumda bulmuştum. E, kiraz karides aldım Ankara'dan. E, kiraz değil, pardon, Blue Demir karides aldım.
Attım ama yoklar. Arada iki üç tanesini görüyorum. Belki bir, e, gobi saldırısı sonucunda öldüler. Aslında bu akvaryum güzel bir beta akvaryum olur diye düşünüyorum ben ama, e, Peacock Bass'lar, e, Peacock Bass diyorum. <laughs> Peacock Gobi'ler, e, biraz kuyruk fetişisti. Öyle diyeyim. E, yani böyle yelken şeklinde kuyruklar gördüm. Hatta olmasa bile normal balıkların kuyruklarını bile çok feci tırtıklıyorlar arkadaşlar. O yüzden buraya bir beta koysam herhalde, e, iki üç günde kel kalır. Su üstü bitkilerin gelişimi gayet iyi durumda. Akvaryumun normalde üstü kapalı. Ben temizleme yapmıştım. Üzerini açtım. Şimdilik tekrar kapatırım. Yani bu akvaryumda herhangi bir sıkıntı yok. Keyifli bir akvaryum. Bu görüntüleri çok fazla yansıtamıyorum. Arkadaşlar evde çok fazla yansıma var. Akvaryumların karşısı cam. O yüzden, e, görüntülerde çok zorlanıyorum. E, yani akvaryum gerçekten, e, çıplak göze çok güzel görünüyor. Fakat kameraya bir türlü <laughs> yansıtamıyorum bunu. E, işte bu manyaklar da, e, bu akvaryumda böyle kendi başlarına takılıyorlar.
Evet, sırada Sayık Akvaryumu var. Arkadaşlar, kanala çektiğim ilk videoydu Sayık Akvaryumu. Belki izlemişsinizdir. E, yavrular büyüyor. üç aylık oldular yaklaşık. E, fakat günlük su değişimlerini biraz ihmal etmeye başladım. O yüzden gelişimleri biraz yavaşladı. Hani yemlemede bir problem yok ama e, anne baba yavrular büyüdükçe renklerini <laughs> geri kazanmaya başladılar. İlk başlarda renkleri bayağı koyuydu. Şöyle biraz daha yakından çekebilirsem. E, epey bir yavru var. Bu yavrularla vedalaşacağım ben e, yaz başına doğru. E, anne babayı tek bırakacağım. Fakat onları da elden çıkarabilirim. E, birincisi bu akvaryum bana lazım. İkincisi çok fazla akvaryumda böyle gördüğünüz gibi dekora bir şeye izin vermiyorlar. Etrafı mahvettiler. Sert bitkiler olmasına rağmen e, sürekli işte kazıyorlar, yıkıyorlar, koparıyorlar, tırtıklıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sinirli hayvanlar. Şimdi bunları akvaryum ayırmasam da diğer yüz yirmilik akvaryuma koysam orası hem kalabalık hem de orada da üreme faaliyetlerine giriştikleri zaman diğer balıkları gerçekten rahatsız edeceklerdir. O yüzden bu çifti ne yapacağımı bilmiyorum. Çok da seviyorum. Ee, yani daha önceden de anlatmıştım, söylemiştim. Ben bunları bayağı bir aradım. Orijinal Saika'yı bulacağım diye. Çünkü çok fazla kırma oluyor bu türlerde, Amerikan türlerinde. Şu anda gayet keyifli. Yani akvaryumun içine çok fazla bakmayın ama yani izlemesi keyifli çünkü çok sayıda yavru var. Çok sayıda hareket var. Şöyle baba balık, anne balık.
Şöyle göstereyim genel olarak. Hadi bakalım yılanbaş akvaryumuna geçelim.
Zaman. Evet, iki tane manyak burada. Biliyorsunuz bu arkadaşları dört tane aldım. Hala dört taneler. Fakat bu ikisi sanırım çift olarak ayrıldı. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi bir un kurdu larvası yediler. E, yeme dalışları, agresiflikleri bu yılanbaşların meşhurdur zaten. E, yine dediğim gibi üstünü şu anda yemleme yapacağım diye biraz görsel amaçlı, gösteri amaçlı açtım. Evet, bir un kurdu tutuyorum, bakalım yiyecek mi? Hop, ıska. Evet, yine ıska. E, <laughs> ışığın kırılmasını hesaplayamıyor. <laughs> Armut yukarı çıkıyor bak. Evet, ayarlayamıyorlar bir türlü. Diğer iki tanesi bu arada onlar da aşağıda bekliyorlar. E, bu ikisi biraz baskın. Muhtemelen çift. Çift çıkma ihtimalleri çok yüksek bunların. E, şu görüntüde olan dişi sanırım. Yukarıdan bakıldığında e, daha net belli oluyor. Daha doğrusu net değil de e, dişi erkeğin kafa, kafa yapısındaki farklılıklar şuradan baktığımızda arkadaşlar e, biraz daha ortaya çıkıyor. Şu arkada geride olan erkek e, zıplayan, şimdi yer değiştirdiler. Şimdi tekrar yer değiştirdiler. E, yani kalın olan, kafa yapısı daha küt şekilde olan dişi oluyor bunlarda genellikle. E, vücut yapısından da aynı şekilde belli olabiliyor. Arkadaki biraz, aşağıdaki biraz çekingen. Şimdi dört e, balıktan bu üç tanesi genelde yüzeye yakın avlanırken bir tanesi genelde aşağıda bekliyor ve aşağıya düşenleri e, alıyor. O e, şey kalmasın diye, geri kalmasın diye bazen maşayla aşağıya kadar indiriyorum yemi. Ama zaten bunların görüleri çok iyi değil. Yani gözlerin önündeki yem hemen kaybolduğu zaman onu takip etmiyorlar. Kesinlikle aşağı düşen yemle ilgilenmiyorlar. O yüzden yediklerinden fazlası zaten aşağıya düşüyor. Ve aşağıdaki de onlardan nasipleniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bes, bayağı besililer. E, bayağı iyi besliyorum bunları. E, şu anda size göstermek için biraz hani bunların heveslerini alsınlar diye kurt falan veriyorum. Hatta belki de ilk defa veriyorum ben bu kurdu. E, böcek kurt, bunları çok fazla vermemeye dikkat ediyorum. Yoksa kuru yemden kesiliyorlar arkadaşlar. Kuru yem almaları çok önemli benim için. E, sürekli ve sık şekilde besleyebilmem için. Şu an gelişim aşamalarında olduğu için bunları sık besliyorum. Yoksa yılanbaş balığı o kadar sık beslenmez. iki üç günde bire çıkacak bunların beslenmesi. E, ama gayet de e, güzel gelişiyorlar. İşte bahsettiğim çift diye düşündüğüm alttaki erkek, üstteki dişi arkadaşlar. Bu yüzde doksan dokuz. Ee, çift çıkarlar mı çıkmazlar mı? Muhtemelen çıkarlar. Çünkü birbirlerini seçtiler. Birbirlerine çok sıkıntı çıkarmıyorlar ve diğerlerine biraz sıkıntı çıkarıyor, çıkarıyorlar işin açıkçası.
Evet, Tanganyika akvaryumuna geçelim arkadaşlar. Bu akvaryumu size henüz göstermedim. Niye? Çünkü burada e, yapacağım değişiklikler var. E, balık tanıtımları, akvaryum tanıtımı. Bu akvaryumun da size bir videosu gelecek arkadaşlar. Akvaryumda üç tane Tanganyika türü var. Kabukçul ve kayacıl olarak. Yani bu ifadeler ne kadar doğru bilmiyorum ama e, bir iki dişi bir erkek e, Neolamprologus similis, bir dişi bir erkek Neolamprologus brevis ve e, toplamda altı tane dişi erkek e, ortaya karışık diyeyim. E, henüz genç balıklar ol, ol, olarak Neolamprologus caudopunctatus. üç e, tür balık var. Bu akvaryum altmış beş kırk kırk, yani üç tür için aslında çok yeterli değil ama e, sayılar çiftlere indirgendikten sonra belki bir süre e, şey yaparlar, idare ederler. <clears throat> Görüntüde ön planda erkek brevis var. E, sırt yüzgeci sarı olan bu vücudu beyaz parlayan arkadaşlar caudopunctatus. Onlarla ilgili bayağı başarısız denemelerim, şanssız denemelerim oldu. E, bu sağ alttakiler similisler. Onlardan yavru bekliyorum. Hatta şu anda yavru var sanırım. E, orada ilgilendikleri bir tane kabuk var. Orada yüzde doksan ihtimalle yavru var arkadaşlar. Bu akvaryumun da size tanıtımını yapacağım. E, bu video bu kadar. Bir de yılanbaş, kobra yılanbaş akvaryumum var ama çok feci halde, onu göstermeyeyim size. Ya da göstereyim ya. Hadi gelin. E, bir de onu göstereyim size son olarak. Evet <laughs> arkadaşlar. Yani çok utanıyorum şu anda bu balıkları size gösterdiğim için ama karanlıkta çiğ etle beslediğim. Gördüğünüz gibi gözlerinden alev çıkan, e, kavgaya giderken yanımda götürdüğüm iki arkadaş burada. Bu telmel kafes falan ne bunlar diyecek olursanız e, arkadaşlar kavga ettiler, ayırdım, ortaya paravan koydum. Fakat e, paravanı falan yırttılar, deldiler, geçtiler e, ve birbirlerine tekrar kavuştular. Şu anda ellemiyorum. Ee, arkadaşlar yaz başına doğru bununla ilgili büyük bir projem var. Bu akvaryumla ilgili. Ya gerçekleştiririm, gerçekleştirmem bilmem ama akvaryumu artık şey yapacağım. Bakıma sokacağım.
Arkadaşlar çiğneme sesini duyabiliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bu da böyle kapanış videosu olsun. Bu balıkları ayrıntılı size göstereceğim, tanıtacağım. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Hepinize keyifli hobiler diliyorum.